Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. otuz Eylül iddaa programı ve iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı, uyarıyı her zamanki gibi muhakkak sonuna kadar yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor, çoğu geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum, bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Ben sizin kazanmanızı istiyorum. Ben sizi kandırmak istemiyorum. Kasanızın büyümesini istiyorum ve başarılı olmanızı istiyorum. Onun için kasanızın yönetimini ve riskinizin yönetimini yapmanız gerekiyor. Bahislerde tutarsa başarılı bir yüzdede yakalarsanız sonunda muhakkak hepiniz para kazanırsınız. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analizi ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Birazcık da şans yanımızda olursa maçlardaki anormallikler, aksilikler, ters giden olaylar, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda yüzlerce defa gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile kafamızın köşesinde garantisi olmadığını tutaraktan kasamızın yönetimini ve riskimizin yönetimini muhakkak yapalım. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim, kazanma ihtimali yüksek olan ekstradan bahislerimi, banko maç, banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri yapıyorum maçlarla ilgili. Bunları okuyarak kendi kendinize nasıl analiz yapıyorum, nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz, bu konuda profesyonel olursunuz, faydanız olacağını düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, günün kuponu önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayabilir, sitemize gidebilirsiniz. Ya da yorumlar kısmına web sitemizin linkini bırakıyorum. Onu tıkladığınız durumda iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz.
Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim banko iddaa tahminlerimi, canlı iddaa tahminlerimi bir ücretsiz bir grubumda, diğer ücretsiz grubumda ise banko hazır kupon tercihlerimi veriyorum. Telegram'da da oldukça başarılı bir şekilde gidiyoruz. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun yorum kısmına kombine kupon Telegram grubumuzu ve canlı Telegram grubumuzun ikisinde linkini bırakıyorum. Buraya tıklayıp ücretsiz grubumuza buradan katılabilirsiniz. Instagram kanalımızda da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp katılabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de her videomuzda aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Şansınız bol olsun diyorum. Hatırlatmayı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat on dokuz kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde Partizan'la Flora karşı karşıya geliyor. Partizan Belgrad son karşılaşmada Zlatibor Voda'yı Sırbistan Ligi'nde beş sıfırlık skorla mağlup oldu, mağlup etti. yirmi üç Eylül'de deplasmanda Mladost Lucani ile oynadı ve Mladost Lucani iki sıfırlık skorla yendi. Crvena Zvezda ile kendi evindeki karşılaşmada bir birlik skorla berabere kaldı. Bir önceki Konferans Ligi karşılaşmasını deplasmanda Anorthosis Famagusta'yı iki sıfırlık skorla yendi ve Sırbistan Süper Ligi'nde on bir Eylül'de Radnički'yi deplasmanda üç birlik skorla mağlup etti. Flora Tallinn ise oynadığı son Estonya Premium Lig'de deplasmanda Viljandi Tulevik ile iki iki berabere kaldı. Transnarva'yı kendi evinde beş iki yendi. Kendi evinde Nõmme Kalju'yu iki sıfırlık skorla yendi. Konferans Ligi'nde kendi evinde K Gent'e bir sıfırlık skorla mağlup oldu ve kendi liginde deplasmanda Vaprus Pärnu'yu altı sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili tercihim ev bir buçuk üst, ikinci tercihim maç sonu iki üst, üçüncü tercihim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Tottenham'la Mura karşı karşıya geliyor. Tottenham form durumuna baktığımızda oynadığı son karşılaşmayı deplasmanda Arsenal'le oynadı. Arsenal üç birlik skorla mağlup oldu. İngiltere Carabao Kupası'nda Wolverhampton Wanderers Football Club'la oynadığı karşılaşmayı iki iki bitirdi. Premier Lig'de kendi evinde Chelsea'ye üç sıfır mağlup oldu. Konferans Ligi'nde Stade Rennes'e iki ikilik skorla beraber kaldı ve deplasmanda Crystal Palace'ı üç sıfırlık skorla mağlup oldu. Mura ise Kendi evinde Koper'le son maçını sıfır sıfır skorla berabere kaldı. Deplasmanda Tabor Sezana ile bir bir skorla berabere kaldı. Maribor karşılaşmasında Maribor'u deplasmanda iki bir skorla yendi. Konferans Ligi'nde Vitesse Arnhem'e iki sıfır mağlup oldu ve kendi evinde on bir Eylül'de Slovenya birinci Ligi'nde Olimpija Ljubljana'yı bir sıfır skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir buçuk üst. İkinci tercihim maç sonu iki üst. Üçüncü tercihim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Kopenhag kendi evinde Lincoln Red Imps'le karşı karşıya geliyor. Kopenhag'ın form durumuna baktığımızda kupa maçında Nykøbing'e üç sıfırlık skorla yirmi iki Eylül'de mağlup oldu. Kendi evinde Midtjylland'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Konferans Ligi'nde Slovan Bratislava deplasmanda üç birlik skorla mağlup etti. Deplasmanda Randers'i iki sıfırlık skorla yendi ve yirmi dokuz Ağustos'ta Süper Lig'de yaptığı karşılaşmada deplasmanda dört sıfırlık skorla Belçika'yı mağlup etti. Lincoln Red Imps ise son karşılaşmasını kendi evinde Avrupa F C ile yaptığı dostluk karşılaşmasında üç birlik skorla kaybetti. Konferans Ligi'nde kendi evinde PAOK'u iki sıfır skorla mağlup oldu. Konferans Ligi'nde Riga ile kendi evinde bir birlik skorla berabere kaldı. on dokuz Ağustos'taki Konferans Ligi karşılaşmasında deplasmanda Riga ile tekrar berabere kaldı ve Slovan Bratislava on altı Ağustos'ta UEFA Avrupa Ligi'nde bir birlik skorla berabere kaldı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir buçuk üst, ikinci tercihim maç sonu iki üst, üçüncü tercihim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Avrupa Ligi'nde saat yirmi ikide temsilcimiz Galatasaray deplasmanda Marsilya ile karşılaşıyor. Marsilya'nın form durumuna baktığımızda son karşılaşmasını kendi evinde Lens'e iki üç skorla mağlup oldu. Deplasmanda Angers'te sıfır sıfır berabere kaldı. Stade Rennes'i kendi evinde iki sıfır skorla yendi. UEFA Avrupa Ligi'nin Lokomotiv Moskova'la deplasmanda bir bir berabere kaldı. Ve deplasmanda Monaco'yu Fransa Ligi'nde bir iki sıfır skorla mağlup etti. Galatasaray ise son maçında Göztepe'yi kendi evinde iki bir skorla yendi. Kayseri deplasmanda üç sıfır skorla mağlup oldu. Alanyaspor'a kendi evinde bir sıfır skorla mağlup oldu. UEFA Ligi'nde Lazio'yu bir sıfırlık skorla yendi ve deplasmanda Trabzonspor'la iki iki skorla berabere kaldı. Maçla ilgili tercihim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakarak da aklınıza mantığa yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponunuzda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince güzel oranda risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminini dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli kombada ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim.
Kombine kuponlarımızda da güzel bir şekilde gittiğimizi söyleyebilirim. Kasamın yönetimini ve riskimin yönetimini muhakkak kupon oynadığım zaman yapıyorum. Golvar yüz yirmi bir nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği var. Kombine kuponumuza gelecek olursak, kombine kuponumuzdaki ilk karşılaşma Tottenham Namur arasındaki karşılaşma, maç sonucu ve toplam goller bir buçuktan ev sahibi kazanır ve maç sonu bir buçuk üst combo. Kombine kuponunda ikinci karşılaşma Kopenhag Lincoln imza arasındaki karşılaşmada Team bir ev sahibi toplam gol iki üst bir kırk bir gibi oran yapıyor. Benim her zaman tercih ettiğim bir oran. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için lütfen abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bültenlerinde görüşmek adına şans sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.